Arkadaşlar herkese selam. Eminim herkes iyidir. Şimdi bugün sizlerle bir e, şarkı söyleyeceğiz. Ama bilenler e, biliyorum yazsın yorumlara ya da takip etsin. İkisini de yapsın. Bilmeyenler bilmiyorum yazsın ve ezberleyin. Bunu YouTube kanalınız varsa yazın. Söyleyin işte. Üşüdüm, üşüdüm. Daldan elma düşürdüm. Elmamı yediler. Bana cüce dediler. Cücelikten çıktım. Ablama gittim. Ablam pilav pişirdi. İçine fare düşürdü. Bu fareyi ne yapmalı? Minareden atmalı. Minarede kuş var. Kanadında gümüş var. Eniştemin cebinde türlü türlü para var. Yemiş dedim. Yemiş diyecektim ama para dedim. Paralar, paralar, paralar. Bu arada ben, ben daha yeni yaptık. Bu kadar. Bye.